Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz Nisan ve dört Mayıs siz sevgili Oğlaklar. Evet, yükselen burcu, Ay burcu ve kendi Oğlak olanlar. Peki sevgili Oğlaklar, bu haftaya nasıl başlayacağız diye, ama burak, buruk başlıyoruz. Evet, nasıl başlayacağız diye düşünüyorum da e, biliyorsunuz e, bir İstanbul depremi. Herkesin sorduğu soru. Deprem daha olacak mı? Deprem ne zaman olacak? Evet, bu kırılma, fay kırılması beklenen bir şeydi. E, biliyorsunuz ne zaman dünyada, bütün dünyada kare açılarda ve tabii ki birçok ülkenin eğer altyapınızda bir fay varsa, her ülkede fay yok. O bir bölge, yani geçenlerde de biliyorsunuz Tayland'da oldu deprem. Onda da fay kırılması ve kare açılarının içine yaklaşmış zamanlama sırasında oldu. Bunlar yavaş yavaş zaten geliyor, bu gezegenlerin gelişi çok hızlı gelişmiyor. Ve tabii ki bu bize on sekiz özellikle Mayıs on sekiz Nisan'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte müthiş bir kare denklemi kuruldu. Bakın, Aslan Burcu'nda Mars, Kova Burcu'nda Plüton, tam karşı karşıya, kafa kafaya zıt böyle. Onun dışında Uranüs Boğa Burcu'nda, Boğa'nın karşısında Lilith gezegeni. Lilith şeytani bir gezegendir, karanlık bir gezegendir. Nerede hangi duygularla, düşüncelerle çıkacağı hiç belli olmaz. Zaten depremin içinde de o diplerdeki o patlamaları ve karanlıkları getiren bir gezegen. O yüzden bu kare açılarda birazcık zorlanıyorduk ve İstanbul depremi de patladı. üç Mayıs'a kadar dikkat edelim. on iki Mayıs çok çok önemli o süreçte ama ben yine on sekiz Haziran'da Mars'ın Aslan Burcu'nu terk edinceye kadar e, özellikle her an her şey olabilir diye düşünüyorum. Yükselen oğlaklara baktığımız zaman parasal konulara bu hafta çok dikkatli olsunlar. Para kayıpları ile ilgili konular yaşayabilir. Aman çok dikkat edin sevgili aslanlar. Harcamalarınız, özellikle ani yatırımlar, ani çıkışlar, parayla ilgili konular çok önemli. Bu arada kendinizi birazcık daha rahat hissetmeniz için açılmanız ve çevrenizdeki farklı insanlarla görüşmenizde fayda var. Çünkü siz çok takıntılı bir insansınız. Yani takıntılı bir yapınız var. Bu takıntı size başarıyı da getiriyor ama zaman zaman depresyonik yapabiliyor. Aman dikkatli olun. Bu arada Akrep'teki Lilith, çevrenize çok dikkat edin ve boğa sürpriz aşklar, sürpriz konular var. Bu arada temkinlisiniz, sabırlısınız, sabrınızın karşılığını da göreceksiniz. Ve Jüpiter'den de güzel bir parasal, çevresel etki aldığınız için çalışkanlığınıza diyecek yok. Muhteşem bir çalışkanlıkla eğlenceli bir şekilde kendinizi müthiş bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Evet, siz sevgili oğlaklar, enerjiniz güzel, hayata bakış açınız güzel.
Güzelliğiniz güzel. Evet, bütün bunlar güzel ama işte o kare açılar biraz sizin için yorucu. Maddi konular ve çevre ilişkilerinde kurulan kare açı, insanlarla para alışverişi yaparken dikkat edin. Kimseye borç para vermeyin. Pazartesi ve salı ay özellikle Boğa burcunda. Çok özellikle yeni tanıştığınız insanların hemen enerjisine kapılmayın ama oldukça da samimi ve dürüst insanlar da karşınıza çıkacak. Aradaki o gizemi koruyun. Çarşamba ve Perşembe öncelikle daha sosyalleşeceksiniz. Aynı anda birkaç şey düşünebilirsiniz. Cuma ve cumartesi günü de özellikle duygusal ilişkilerinizde daha verici, daha yardımsever olacaksınız. Pazar günü biraz oturup bütçenizi ayarlayın bakalım. Güç sizin elinizde ama bazen o gücünüz sizi yoruyor. Kendi gücünüzden ve enerjinizden yorulabilirsiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.